7 aylık evliliğimde birçok hakaret, sonrasında da şiddete dönüşen durumlar yaşadım. Susmak istemedim açıkçası çünkü pek çok ya hani bu zamana kadar niye sustum? Çünkü tehdit edildim. İşte öyle yaparım, böyle yaparım, işte vesaire. En sonki durumda dedim ki bu iş bitsin, biz hani boşanalım, bitirelim dedim. Ve lütfen yani gider misin dedim. Zaten uzaklaştırma kararı almıştım. En son terastan itmeye kalktı, aşağıya kaçtım. Sakinleştirmek istedim aslında vicdanen. Şimdi burada haklı ya da haksız aramaya hiç gerek yok. Defalarca sahilde çocukların yanında, iş arkadaşlarımın yanında hem hakaret hem manipülasyon, geçmişimle yargılamak gibi çok davranışta bulundu. Sonra kendimi savunmak isteyince beni suçlu göstermeye çalıştı. En son işte diyeceğim şu ki zaten uzaklaştırmam vardı. Jandarmayı aramayayım diye telefonu yere attı ve parmağında bir yüzük varken yumrukla suratıma vurdu. Sonra o akşam ben yattım, uyudum, gizlice eve girip ne var ne yok keman, bilgisayar, benim öğretmenimin hediye ettiği, hani sağ elimizle çalıyoruz kemanın yaylarını paramparça kırmıştı. Ayağımı yerden kesecek ne varsa bir tane kapının önünde araç bırakmadı. Ben jandarmaya gittim, ifade verdim. Sabaha hastaneye gidemedim. Geçenlerde de çalıştığım iş yerindeki aldığım zarftaki paraya kadar aldı. Piyanoları götürdü. Bunlar nedir? Sadece hırstır. Bir kadın ya da bir adam bir insana bu iş yürümüyor, ayrılalım işte ne bileyim, herkesin hatası olabilir ilişkide ya da hatasız da insan yoktur zaten. Dünyada yoktur.